Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, harika bir konu ve harika bir ehli sünnet. Çok bildiğini zanneden bu ehli sünnetin şöyle bir özelliği var. Karşısındaki insanların mantığı ve aklı yokmuş gibi bir tezde bulunuyor. Çok komik bir iddia. Bu iddia ne biliyor musunuz? İleriye doğru yıllar geçtikçe, işte yüzlerce yıl sonra muhaddisler düşünmüşler, demişler ki ya biz uydurulan hadisleri de yazalım. İleriye doğru insanlar önlerine bu hadis geldiği zaman ha bak bu kitapta yazıyor, bu uydurmaymış, bu zayıfmış desinler diye uydurma hadislerin ayrıyeten yazıldığını iddia ediyor. Tabii bu komik iddianın çok basit cevapları var. Bu ayrıyeten bahsettiğiniz kitapların haricinde siz en sağlam kitaplarınızın içinde de zayıf hadisler olduğunu söyleyen insanlarsınız. İnsanları siz salak mı zannediyorsunuz? İnsanlar düşünemiyorlar mı? Kendini uyanık zannediyor. Bak işte göstereyim. Görüyorsunuz paşamı. Şimdi bu paşaya göre hadislerin bir sağlamları varmış bir kitapta. Bir de muhaddisler, hadis alimleri ileriye doğru biz sağlam hadislerle zayıf hadisleri birbirine karıştırmayalım diye mevzu hadisleri ayrıyeten kitap yapmışlar diyor. Ne kadar güzel. Kutubu Sitte'nin içinde zayıf hadis var diyen sizlersiniz. Bu insanlar bu kadar salak mı yani? Müslim'in içinde sahih olmayan hadisler olduğunu söyleyen sizlersiniz. Her hadis kitabının içinde tartışmalı hadisler olduğunu söyleyen sizlersiniz. Diyebiliyor musunuz? Sahih Buhari'deki bütün hadisler sahihtir. Diyemiyorsunuz. Çünkü kendiniz söylüyorsunuz. Bir de en komiği ne biliyor musunuz dostlar? Zaten 2 dakikalık video. Doya doya seyrederiz. Zayıf hadislerle sahih hadisleri ayırmak için, işin ne kadar tehlikeli olduğunu anlatmak için benim söylemediğim bir sözü söyleyen cehennemdeki koltuğunu hazırlasın hadisini anlatıyor en başta. Onun için diyor muhaddislerin diyor çok dikkatli olması gerekiyordu. Çok titizdiler. Hayır. Ne öyle bir titizlik var, ne öyle bir hassasiyet var. Adam diyor ki ravilerden duydum mu yazarım diyor. Tenkit etmek bana düşmez diyor. Ben sadece diyor hadisi alır naklederim diyor. Tabi onları da bilmiyor ya da şu anda unutuyor. Asıl komedi ne? Bu adamların normal hayatlarının içindeki uydurma hadislere hiçbir itirazları yok. Ben bu türün, bu avamın, bu profesörlerin, profiterollerin her neyse İstanbul'un fethiyle ilgili hadis hakkında böyle bir sahih hadis yok dediklerini hiç duymadım.
İstanbul'da bütün üst geçitlerde Mayıs'ın sonu, herhalde 29 Mayıs'tı yanlış hatırlamıyorsam. 29 Mayıs İstanbul'un fethedilişi, İstanbul'un Bizans'tan alınışı, her yerde meşhur Resul'ün hadisi asılıyor, pankart yapılıyor, afiş yapılıyor, binalara asılıyor. Sahih mi? Sahih değil. Yani Kutub-i Sitte'de yok diyeyim. Diğer taraftan dostlar, muhaddislere göre, hadis alimlerine göre lüzumsuz hadis yoktur. Sizin zayıf dediğiniz hadis, hadis alimleri tarafından hüküm almak için bile kullanılır. Ama asıl trajedi ne biliyor musunuz? Asıl trajedi, benim söylemediğim bir sözü söyleyen, cehennemdeki koltuğunu hazırlasın, en sağlam hadis olduğunu söylüyor. Veda hutbesi 4 çeşit. Bir tane hac var, veda haccı, bir tane veda haccı var, 4 tane Arafat konuşması var. Yani 4 tane veda hutbesi var. Hangileri cehennemlik? İşin ilginç tarafı bunlar ehli sünnet. Size iki emanet bırakıyorum. Kur'an ve sünnetim sahihler arasında yok. Kütüb-i Sitte'de yok. Kütüb-i Sitte'de olmayanı kabul ediyorlar. Kütüb-i Sitte'nin içinde iki emanet Kur'an ve Ehl-i Beyt'im var. Ama onu da beğenmiyorlar. Yanlış diyorlar. Kur'an ve Ehl-i Beyt'im değil. Kur'an ve sünnetim diyorlar. Şimdi hanginiz cehennemdeki koltuğunu hazırladı? Kur'an ve ashabım diyen mi? Kur'an ve Ehl-i Beyt'im diyen mi? Sadece Kur'an diyen mi? Kur'an ve sünnet diyen mi? Bunların sizin inanışınıza göre üçü cehennemdeki koltuğunu hazırlasın. Bir de Resul veda hutbesinde diyor ki burada olanlar olmayanlara anlatsın diyor. Birbirinin tersi yüz binlerce hadisin olduğu inandıkları külliyatın içinden Resul'ün söylemediği bir sözü söyleyen cehennemliktir hadisini en sağlam hadis olarak kabul ediyor. Ondan sonra da başlıyorlar hadisleri anlatmaya. Abdest alırken Resul bütün uzuvlarını 3 kere yıkardı. Bütün uzuvlarını 2 kere yıkardı. Bütün uzuvlarını 1 kere yıkardı. Başını bir kere, ayağını 2 kere, elini 3 kere diye farklı farklı yıkardı. Hadisi de var.
Bu hadislerin hepsi doğru ise neden siz sadece bir tanesiyle bir ömür abdest alıyorsunuz? Demek ki hepsini yapmak zorundasınız. Eğer hepsi doğruysa. Hayır, hepsi doğru değil de sadece bir tanesi doğruysa o zaman ötekiler cehennemdeki koltuğunu hazırlasın. Bu kadar zor mu? Şimdi buyurun bir de paşamın kendi videosundan dinleyelim. Bundan sonra hakaret içeren lakaplar koymuyorum. Böyle daha böyle yakışan, baktığın zaman böyle kişiye, karaktere oturan lakapları tercih ediyorum. Ve teliften meselesi olduğu için isimlerini kullanmıyorum. Bakın şimdi ne kadar güzel anlatıyor. Hakikaten çok güzel bir edebiyatla anlatıyor. Sadece yapmanız gereken durun ve düşünün dostlar. Evet, buyurun.
Rivayet olarak ulaşıyor ve çok çarpıcıdır ki rivayetler içerisinde gücü kuvveti en iyi olan rivayet budur. Men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mak'adehu minen nar. Bu kadar binlerce rivayetten hangisi en sağlam, hangisi en güçlü, hangisi birinci sıra <coughs> deseniz muhaddisler diyorlar ki en iyisi bu. İsnadıyla, tarikiyle, elfazıyla kim bana konuşmadığım bir şeyi izafe ederse şimdiden ateşten yerine hazırlansın.
Bakın dostlar, hadise dikkat edin. Kim benim konuşmadığım yalan bir sözü, kim benim konuşmadığım bir iftirayı demiyor. Kim benim söylemediğimi söylerse diyor. Yani sözün iyi olması bir şeyi değiştirmiyor. Söylemediğim bir sözü söyleyen diyor, cehennemdeki koltuğunu hazırlasın. Devam ediyoruz.
O yüzden Resulullah'a ait olma ihtimali azaldıkça muhaddisin ürpertisi artar, tedirginliği artar, çekincesi artar, ihtiyatı artar, korkusu artar. Yani üfleye üfleye bir yerden sonra da artık imtina eder. Yani belki zikredebilir mi? Muhaddisler diyorlar ki deşifre etmek için zikredebilir.
Evet, burası. Şimdi diyorlar ki ya peki uydurmayı zikredemezler mi? Söyleyemezler mi? Diyor ki deşifre etmek için diyor zikrederler diyor. Yani muhaddisin hadisi kitabını almasının sebebi, insanlara bunu anlatmasının sebebi, bakın böyle böyle bir uydurma var demek içinmiş. Dikkat edelim.
Bakın bu Resulullah'la alakası yoktur. Bakın bu münkerdir. Bakın bu matruhtur. Bakın bu mevzudur. Bakın bu hadisin Resulullah'a ait olma ihtimali düşüktür diye hani bu yönünü deşifre etmek. Millet yani hiç bahsetmezseniz bir yerde duyunca millet hadis zannedebilir diye.
<laughs> Bir yerde duyunca millet hadis zannedebilir diyeymiş. Ya dostlar bakın, hadis kitabı var ve adam size geldi bir laf söyledi. Sen de diyeceksin ki kardeşim bu kitaplarda yok diyeceksin. Bu kadar basit. Doğru değil mi? Söylediğim doğru değil mi? Neden sadece sahihleri yazmıyorsunuz? Sadece sahihleri yazarsın, insanlar uydururlar, gelirler sana bir laf sorarlar. Resul böyle böyle demiş derler. Sen de dersin ki kitapta yok. Bu kadar basit. Bakın, mevcut savunamadıkları uydurma hadisleri savunabilmek için kurduğu cümleyi anlıyor musunuz? Hadis alimleri uydurmaları da bir yere almışlar, bir kitaba almışlar. Demişler ki yarın öbür gün insanlar bunu duyarsa uydurma olduğunu bilsin. Mantığa bak. Halbuki en iyi savunma şekli nedir? Adam yıllarca uydurmaya devam edecek. Halen daha uyduruyorlar. Uydurmaları yazmaya kitap mı yeter? Kaç bin tane kitap olması lazım uydurmaları yazmak için? Uydurmalar bir araya toplanmış. Millete bakacak, hadisi duyacak. Hocam da diyecek ki bak bu uydurmalar arasında duruyor diyecek. Mantığa bak. Doğrusu nedir biliyor musunuz? Hadislerinizi yazarsınız. Yazılı olanın haricinde bir söz varsa o yazılı değil kardeşim dersin. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Ama ne yapsın adam? Kendisinin uydurma dediği sayısı belli olmayan hadisler kitapların arasında var. Ve yazılmaya devam ediyor. Şimdi alimler uydurma hadisleri kitaplaştırdılar. Uydurma hadislerin hepsi orada mı? Orada yazılanların haricinde uydurma hadisi yok mu? Saç ektirme hadisi var mı orada? Uydurmalar arasında. Ya dostlar, tavla hadisi var, satranç hadisi var. Yani envai çeşit hadis var. Ama bunlara göre uydurma, uydurmaların arasında duruyor. Peki uydurmaların arasına girmeyen hadislere ne diyeceğiz? Bir sürü hadis var. Adam diyor ki, şeyhi rüyasında görmüş. Cümleyi şöyle kuruyor. Allah dostlarının gördükleri rüya sahihtir. Bu yüzden bu rüya bizim için şer'i delildir. Şimdi bunu uydurma hadisler kitabının içine nasıl ilave edeceğiz? Cevap var mı? Nasıl ilave edeceğiz? Bu kadar basit bir şeyi sizlerin anlaması lazım dostlar. Sizler şöyle bir cümle kuracaksınız. Diyeceksiniz ki kardeşim hadisi yazıyorsan sadece sağlam hadisleri, sahih hadisleri yazarsın. Birisi gelip sana bir laf söylediği zaman, böyle bir hadis duydum dediği zaman, kardeşim bizim kitaplarımızda böyle bir hadis yok, itibar etmeyin. Bu kadar.
Ve sahih kitapları da koyarsın oraya. Sahih kitapların haricindeki hadisler yoktur dersin. Bitti. Bu kadar basit. Ama sizin inancınızda tepeden tırnağa kabul ettiğiniz bir kitap yok. Onun için böyle kılıf aramaya da gerek yok. Komik oluyor.
Bu yaklaşım dolayısıyla muhaddisler sahih kitaplar Buhari, Müslim gibi yazdıkları gibi mevzuat kitapları da yazdılar. Kalktılar, kalemi, kağıdı aldılar, bir de oturdular, uydurulanları kitaplaştırdılar. Bu da bir edebiyat.
Şimdi şöyle bir edebiyat düşünün. Adamlar geliyorlar diyorlar ki ya şu bize atılan iftiraları da bir toplayalım, onu bir kitap yapalım diyorlar. Hakikaten adam inanıyor buna. Allah'a ve Resulüne atılan iftiralar var diyor. Ya da iftira ihtimali olması gereken, olma ihtimali olan sözler var diyor. Bakın ne kadar karalasa da o uydurmalar hakkında hakaret edemezler. Mesela onlara iftiracı diyemezler. Yalancı diyemezler. Sahtekar diyemezler. Yine cümleleri kibar kibar koruyorlar. Cümleyi öyle bir kibar söylüyor ki uydurma hadis. Diyor ki söylenmiş ihtimali olmayabilir diyor. Bakın cümleye bak. Belki de zayıftır diyor. Söylenmiş olabilir, söylenmemiş de olabilir diyor. İftira diyemiyor, yalan diyemiyor, sahtekarlık diyemiyor. Allah'a ve Resulüne hakaret diyemiyor. Bunları nakledenler şerefsiz, ahlaksız, edepsiz, terbiyesiz diyemiyor. Diyemezler. Diyemezler. Böyle kibar konuşurlar. Uydurma mevzu hadisler varmış. O mevzu hadisler de ayrıyeten kitaplaştırılmış. Peki bunun hakkında bir hakaret var mı? Sıfır. Neden? Ne olur ne olmaz. Dikkatli konuşmak lazım. Hiçbirisine çöp diyemiyorlar. Hiçbirisine iftira ve yalan diye net söyleyemiyorlar. Allah'a ve Resulüne hakarettir diyemiyorlar. Bakın ne kadar güzel izah ediyor. Sağlam değil, problemli, ayrıyeten kitaplaştırılmış ama eleştiri ve hakaret sıfır. Ne oldu? Miş, muş, böyle yumuşata yumuşata. Neden diyemiyorsunuz? Bu mevzular Allah'a ve Resulüne iftira ve hakarettir. Bunlar cehennemliktir. Bunlar cehennemdeki koltuğunu hazırlasın. Resul bunları söyledi diyenler cehennemdeki koltuğunu hazırlasın. Niye diyemiyor?
Ne kadar kibar konuşuyor farkında mısınız? Duyamazsınız. Peki amaç ne? Amaç bizim gibiler konuşurken bizim gibileri susturmak için bunları kullanıyorlar. Ama kendileri özel hayatlarında ya da sohbetlerinde, vaazlarında benim lokomotifim kömür seçmez, ne atarsan yakarız diyorlar. Sen getir. Hiç fark etmez. Ha, dünkü videoydu herhalde. Adam hadisi anlatacak. O hadisin şeyini anlatabilmek için, ravisini anlatabilmek için gusül abdestiyle ilgili hadisi hatırlayın. Zayıf bir rivayet diyor. Zayıf bir rivayete göre Resul başını elini sürüp ıslatıp kuru olan yeri onunla sıvazlarmış. Zayıf bir rivayet. Ne oldu? Lazım oldu. Lazım olunca zayıf bir rivayet kullanılabilir değil mi? Suçüstü. Suçüstü. İşte dostlar, hadis alimlerinin uyduruk lafları bile alıp kitaplarına yazmasının sebebi uydurmaların ayrıyeten bir yerde toplanması değil, ihtiyaç halinde kullanılması için orada duruyor. Ve hadis ilmine göre de lüzumsuz hadis yoktur. Devam ediyoruz.
Mevzuat edebiyatı. Ben ilk başlarda anlamıyordum yani. Diyorum niye mevzuatları yazdılar ki yani?
Niye?
Hadis sahihleri yazınca tamam bellidir. Bunun haricindekiler kim ne zamanda ne uydurursa yani
Bakın ne kadar güzel bir tespit. Diyor ki ben diyor bunu düşünür dururdum diyor. Ya hadislerin sağlamını yazarsın tamam diyor, bu kadar diyor. Gerisi diyor mevzudur diyor. Peki diyor neden diyor yazmışlar diyor. Artık ne kadar düşündüyse bakın ne karar almış.
münkerdir, matruhtur, zayıftır. Belli olmuş olur ama demişler ki sağlam gidelim.
Sağlam gidelim diye çürükleri kitap altına alıyorlar.
Bunları da yazalım ki sonrakiler ya bunları bilselerdi belki sahih diyeceklerdi.
Hı.
Görmemişler sanmasınlar. Gördük, biliyoruz. Dolayısıyla da onları da
Evet. Gördük, biliyoruz ama onları da kitaplaştırıyoruz. Kitapların içine sokuyoruz. Neden? Yarın öbür gün lazım olur. <laughs> Değil mi dostlar? Yani hakikaten kendileri de kullanıyorlar. Şimdi <clears throat> bakın dostlar, tekrar ediyorum. Hadis ilminde, hadis ilmi almış olan kişiler şunu itiraf ederler. Ben de videoları da var zaten. Hadis ilminde lüzumsuz hadis yoktur. Sizin için zayıf olan bir hadisin zayıf olma sebebi ravilerindeki problemlerden kaynaklanabilir ama neticede o hadis yok sayılamaz. Ve muhaddisler o hadisle herhangi bir konuda hüküm alabilirler.
Onun için kitaplaştırılmış, lazım olur diye. Oysa eğer siz onlara yalan ve iftira diyorsanız o zaman samimi olmanız lazım. Ve hadis ilmine göre Resulün söylemediği bir sözü söyleyen cehennemdeki koltuğunu hazırlasın hadisine inanıyorsanız sadece Buhari'de bile aynı sayfada birbirinin tersi hadisleri göreceksiniz. Kaçacak hiçbir yeriniz yok. Hadisleri alanlar sadece nakletmişlerdir. Tersine, düzüne, uyarına, uymazına bakmazlar. Ravisine bakarlar ve kitaplarını alırlar. Onlar hadisi tenkit edemezler. Evet dostlar, inşallah farkına varmışsınızdır. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.